Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Vehbi. Bugün yeni bir tane yaka mikrofonu aldım. Bayağı uygun bir fiyata aldım. Kutu açılımı ve test e, videosu çekmeyi düşündüm. Hiç oyalanmadan videoya başlayalım. Gördüğünüz gibi paketimiz burada. Böyle güzel bir şekilde geliyor açıkçası. Ama şimdi açalım. Bakalım ne, ne var içinde. Şöyle açıyoruz. Çok güzel deri bir kılıfıyla geliyor. Cidden bayağı kaliteli var. Bu P C'ye takmak falan için. Bu direkt mikrofonun kendisi, gördüğünüz üzere. Güzel gözüküyor. Şimdi başka ne var? İşte yakaya takmak için şey ve ekstradan şeyler var. Bunlara bakacağız. Evet, bu da markası. Çok bayağı kaliteli yapmışlar. Şunu açıyoruz. Şimdi mikrofonumuz burada, gördüğünüz gibi. Çok şık, küçük bir mikrofon. Bu pamuğu kaliteli. Şimdi bunu açalım. Burada ekstradan eşyalar olmalı. Bu adaptör falan. Burada görüyorsunuz. Bunlar hep farklı farklı cihazlar için. Bu işte yakaya takmak için iki tane yedek vermişler sanırım. Bir dakika, aynı mı? Ee, evet aynı. Yani yedek veriyorlar. Bu da yedekten. Bu kutuyu, yani bu poşete atmanızı önermem. Bunları geri koyabiliriz. Sizin de böyle Huawei veya yeni Samsung şarjlı telefonunuz varsa e, sanırım şu beraber geliyor bu adaptör. Bunu kullanmalısınız, yoksa e, yani çünkü bunun için bir plug yok telefonda. Şimdi şunu takalım. Bu sanırım şuraya oturuyor sanırım. Emin değilim. Tam bak şuradaki çizgiye gelecek şekilde ayarlanmış. Ee, hızlıca deneme kısmına geçelim ve ayrıntıları beraber konuşalım. Telefonun kendi mikrofonuyla konuşuyorum. Yani beni öyle duyuyorsunuz. Birazcık sesli konuşmak zorunda kalıyorum, beni daha doğru anlamanız için. Çünkü aramızda bir metre falan var. Bu yaka mikrofonu A G P Tek e, isimli bir marka. Şu adaptör o da telefonlar için. Ne bileyim, eski Huawei veya Moto için. E, bu direkt kendi şeyi adaptörsüz hali de neredeyse her telefon için. E, yeni telefonlar için de zaten adaptörü Amazon'dan satın alabilirsiniz. Veya e, sanırım e, kutuda zaten geliyor beraber o adaptör. Şu adaptör de kamera, P C veya ses kaydı Kutusu için. üç yüz altmış yani her yerden e, ses alıyor. Kablosu bir nokta beş metre uzunluğunda ve açıkçası yani yeterince uzun. Bu röportajlar için çok uygun bir mikrofon, yaka mikrofonları. Çünkü direkt şu hareketle küçük böyle bir mikrofonunuz olabilir. Geri, yani herhangi bir yere şey yapabilirsiniz. Buraya diyelim. Sesinizi böyle de alabilirsiniz. Açıkçası şu an çok rahat benim için. Önerir miyim? Öneririm. Neden olmasın? Ben bu mikrofonla daha fazla video çekmeyi düşünüyorum. Ve bana sorarsanız şöyle bir şey var. Şöyle bir durum var. Bende de aynısı oldu. Bildiğim kadarıyla üç tür mikrofon var. Masa mikrofonları, orta fiyat diyelim. Yaka mikrofonları, bunlar daha ucuz olanlar. Shotgun mikrofonları, hele hele telefona özel alacaksınız. Shotgun mikrofonları daha çok pahalı oluyor. Bu kanalda daha fazla unboxing ve test yapmayı düşünüyorum. Oyun videoları da gelecek. <laughs> Evet, e, izlediğiniz için çok teşekkürler. Mikrofonu alacaksanız e, en uygun fiyata bence bu var. Zaten Amazon'un seçimi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve bu tür videoların devamını veya daha çok eğlence, reaksiyon videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.